Şimdi yani aslında burada iki tane konu var. Bir tanesi karşımdaki kişinin maddi imkansızlıkları. Yani ne yazık ki geldiği nokta itibariyle maddi bazı imkansızlıklara sahip ve bu maddi imkansızlıklar ona sağlığıyla bile ilgili doğru imkanları kendi için ve ailesi için sağlamasına izin vermiyor. Yani benim buradaki tavsiyem şu, biraz belki herkes için uygun bir tavsiye olmayabilir bu ama içimden geçen bu. Eğer bir kişinin maddi imkansızlıkları sağlığına dayandıysa, sağlıkla ilgili geleceğine dayandıysa açıkçası yani farklı çözümlere ihtiyacı var anlamına gelir. 20, 30, 40, 50, 60 yaşındaki bir kişi olarak eğer hala ciddi maddi sıkıntıları, ihtiyaçları varsa bir kişinin o güne kadar verdiği finansal kararlar onu olması gereken noktaya taşımamıştır anlamına gelir. Yani samimi olmak gerekirse ben bu işi ciddiye aldığımın ilk ayında, bakın ciddiye aldığımın ve ciddi bir alın teri döktüğümün ilk ayında ürünlerin aylık tüketiminin 7 katı kadar gelir elde etmiştim. Haliyle bir anda kendi adıma konuşuyorum. Ürünleri düzenli kullanabileceğim o finansa Kyani işi ve ticareti sayesinde ulaşabilmiştim. Yani bu kişi için belki bu ilk ayında olmaz, ikinci ayında olur ama bir finansal sıkıntısı var ve bu sağlığına kadar dokunmuşsa bence acil ihtiyaçları vardır. Kişi aile bütçesine katacağı ekstradan katkıyla ürünlerin bir anda bedavaya gelip aile bütçesine sokulmasını ve başka daha büyük bir sıkıntı da olan finansal sıkıntısını Kyani işiyle çok rahat çözebilir. Tavsiyem Kyani işini ciddiye alması. Nitekim bugüne kadar finansal verdiği kararlar onu olması gereken noktaya kadar taşımamış olması Kyani işini ciddiye almasını gerektiriyor.